Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mounti. Bugün sizlere orman haydutlarına karşı altmış tane orman haydutuna karşı nasıl hiç asker kaybetmeden kazanırız onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim.
Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch. I'm hoping you fucking rest in peace.
Başla başlamaz arkamızı dönüp F bir artı F bir yapıyoruz. Askerlerimiz oraya gidiyor. Yoldayken de F Evet, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi geldik ikinci maçımıza. Hemen arkamızı döndük ve gördüğünüz gibi F bir, F bir, F bir, F bir, F bir yaptık. Hızlı hızlı yaptık yaptık oraya gitsinler diye. Yolda da F iki F üç yaptık, dağınık gitsinler diye. Gördüğünüz gibi onlar hemen diziliyor. Şu piyadeleri de hemen arkaya atıyorum. Bunlar da bu arada kuzey göçebesi. Direkt atlı olacak bunlar da. Sonra hemen ben ileri koşuyorum. Attan inip kalkanı alttan tutup ortalarına doğru gidip eğiliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bir kişi kaybettim. Ama bu sorun değil çünkü ikinci yeteneğinde ben iki asker kaybettim eğer maçı kazanırsam o iki askerin geri gelme yeteneğini açtım. Bu yüzden o bir kaybettiğim asker maçı kazandığım için geri gelecek. Bu yüzden hiç kaybetmemiş sayılıyorum.
Gayet e, güzel bir taktik ve hep işe yarıyor. Sadece tek bir sorun arazi. Eğer ormanlık alanda denk gelirseniz çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çok güzel yer seçmeniz gerekiyor. Ee, bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım taktiği beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve taktik hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum, yazabilirsiniz. Aşağıdan da sorunuz olursa Discord kanalıma gelip Discord kanalından bana ulaşabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.